Çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Derse başlamadan önce bir yoklama alalım bakalım. Herkes burada mı? Ee, önce arkadaşlar siz buradasınız değil mi? Video izliyorsunuz şu an. Evet, siz buradaysanız her şey çok güzel o zaman. Hadi hemen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ben de şu sınıfın yoklamasını bir alayım. Evet, dersime geç kalınmasını hiç istemem ve bu durumu da hiç sevmem. Oğlum siz iyi misiniz ya? Yanıyorsunuz Blitz. İyi misin oğlum sen ha?
Evet öğretmenim, iyiyim. Ben her zaman böyleyim yani, duman falan çıkar benden bazen böyle.
He iyi, normal yani, tamam bakalım. Ee, evet Blitz burada, e, Winter Boss burada, Creeper burada, e, Domuz Zombi, Enderman, İskelet Kafa, e, Zombi, e, Nob, Hırsız ve son olarak Lav burada, evet. Ha? Bir dakika, Lav nerede? Olamaz, Lav nerede? Dersime geç mi kaldı yoksa? Lav'ı gördünüz mü ha?
Hayır öğretmenim, görmedik. Lav'ın en iyi arkadaşları Nop ve Hırsız.
Doğru Enderman, haklısın. Nob, hırsız, Lav nerede? Çabuk söyleyin.
Herobrine öğretmenim, ben, ben hiç görmedim ya.
Herobrine öğretmenim aslında sabah benim yanıma geldi ve bana bir şeyler söyledi.
Ne söyledi oğlum? Söylesene, ne söyledi?
Ya işte böyle love love dedi.
Yok ya. Gerçekten sen ciddi misin? Nob, benimle dalga mı geçiyorsun? Lav zaten hep lav diyor. Daha okuma yazmayı tam öğrenemedi çocuk. Hatta konuşmayı bile tam öğrenemedi. Niye arkadaşına sahip çıkmıyorsun ha, niye?
Ee, şey öğretmenim özür dilerim ama bir yere gidiyordu. Nereye gidiyordu bilmiyorum.
Olamaz, olamaz. Başına bir şey gelmemiştir umarım. Enderman, sınıf başkanı olarak sorumlu sensin. Konuşanları aklında tut ve bana söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam öğretmenim, merak etmeyin.
Kimse sınıftan ayrılmasın. Bir öğrenci kayıp ve bu çok tehlikeli bir durum olabilir. Ben geleceğim. Hemen fakirin yanına gitmeliyim hemen. Olamaz. Nereye kayboldu bu çocuk? Nereye kayboldu? O değil, derdini de anlatamıyor ki. Herkese lav lav diyor. Onu hemen bulmalıyız, hemen.
Herobrine ne diyorsun dostum, ne diyorsun? Her yere baktın mı? Bu çok ama çok ciddi bir durum.
Evet fakir, her yere baktım diyorum sana. Yatakhanelere baktım. Okulun her tarafını dolaştım. Ama lavdan bir iz yok, bir iz yok.
Olamaz Herobrine. Bir öğrenci kayıp. Ne yapacağız şimdi, ne yapacağız?
Arayacağız fakir, arayacağız. Sen, ben ve zengin. Lav'ı arayacağız ve bulacağız. Hadi bakalım.
Olamaz. Arkadaşlar her yere baktım, her yere. Ama bir türlü şu lavı bulamadım. Nereye gitmiş olabilir? Ha? O da ne? Hayır olamaz. Orada bir ateş mi yanıyor yoksa bana mı öyle geliyor? Arkadaşlar görüyor musunuz? Burada bir ateş yanıyor. Şuna bakar mısınız? Evet, ateş gittikçe gidiyor. Acaba nereye gidiyor bu, nereye gidiyor? Bir dakika. Bu, bu lavın izi olabilir. Lav giderken yerini belli etmek için arkasından sürekli ateş yakmıştır.
Biliyorsunuz arkadaşlar, o bir lav canavarı. Hadi, lavın hayatı tehlikede olabilir. Onu kurtarmamız lazım. Hemen Herobrine ve Zengin'i çağıracağım ve bu ateşi takip edeceğiz. Bakalım bu ateş bizi nereye götürecek, nereye?
İşte ateş burada son buluyor fakir. Burada bir portal var. Bu portaldan geçmeliyiz. Ama bilmiyorum, tuzak da olabilir.
Herobrine dostum, geçmek zorundayız. Lavı, lavı kaderine terk edemeyiz. O bizim öğrencimiz. Her ne olursa olsun yanında olmamız lazım onun.
Fakir doğru söylüyor Herobrine. Onun arkasından gitmemiz lazım.
Ya tamam, sakin olun. Ben gitmeyelim demiyorum ki. Siz de hemen gaza geliyorsunuz ya. Ben diyorum ki dikkatli olalım diyorum. Sürekli tetikte olun. Bu bir tuzak olabilir.
Ha, pardon Herobrine, haklısın dostum, kusura bakma.
Evet Herobrine ya. Dostum kusura bakma. Hadi bir an önce geçelim şu portaldan.
Evet, işte geldik. Ama burası, burası bana çok tanıdık geliyor.
Tabii ki de tanıdık gelir fakir. Burayı bilmiyor musun?
Burayı hepimiz biliyoruz. Ama ters giden bir şey var. Hava birden karardı. Bu hiç hoşuma gitmedi arkadaşlar. Hiç. Biraz etrafa bakmamız lazım. Hadi. Olamaz. Burası Granny'nin eski evi. Yoksa Granny geri mi döndü fakir? Ne diyorsunuz?
Bu imkansız. Onu sen öldürdün biliyorsun.
Evet, bu imkansız dostum. Geri dönmüş olamaz.
Yoksa, yoksa lavı Granny mi kaçırdı? Olamaz, kafamda deli sorular var, deli. Ne yapacağız, ne yapacağız? <laughs> Ha, bir dakika. Bu ses.
Herobrine, hayır olamaz.
Hayır Herobrine olamaz.
Siren kafa. Demek buradasın. Karanlıktan yararlanıp bize görünmez oluyorsun ha? Herobrine, beni buldun. <laughs> Demek ki o sersem öğrenciniz arkasında iz bıraktı ha? Eğer bir daha öğrencime sersem dersen ben de senin hayatında bir iz bırakacağım siren kafa. <laughs> Bu gerçekten çok güzel bir laftı. Resmen beni alt ettin laf yarışında. <laughs> Öyle mi siren kafa? Bunu sen istedin. Göç patlaması geliyor.
Herobrine hayır dur. Lavı almadan hiçbir şey yapamayız.
Evet Herobrine doğru söylüyor zengin. Önce lavı almamız lazım. Nerede olduğunu bilmezsek onu kurtaramayız.
Olamaz, haklısınız. Peki ne yapacağız, ne yapacağız? Siren kafa, lavı bize vereceksin hemen. Hayır Herobrine, vermeyeceğim. Sizi uyarmıştım. Ama siz beni dinlemediniz. Öğrencilerinizi cezalandırmadınız. Öğrencilerimiz ceza alacak bir şey yapmadı. Şimdi çabuk bize lavı ver, çabuk. Lavı size bir şartla veririm. Sorduğum bilmeceyi bilirseniz lavı size vereceğim.
Olamaz, bizimle oyun oynuyor. Lavı bize vermeyecek. Hemen ona bir güç patlaması yapayım hemen.
Hayır, Lav'ın ölmesini göze alamayız Herobrine.
Evet Herobrine. Dostumuzu, öğrencimizi tehlikeye atamayız.
Olamaz olamaz, elimiz kolumuz bağlandı. Ee, bilmeceyi bilmekten başka şansımız yok. Hadi sor bilmeceyi siren kafa, sor. <laughs> Şimdi bilmece geliyor. Söyle bakalım Herobrine. Beyaz kağıt denize düşerse ne olur? Üç hakkınız var. <laughs> Ben de bu sersem zor bir soru soracak sanmıştım. Bu soru çok kolay.
Hayır Herobrine, hemen cevap verme.
Ne vermeyeceğim ya? Tabii ki de mavi olur. Tabii ki de mavi. <laughs> Herobrine, sen de sersemmişsin. Bilemedin. Ne? Nasıl olur? Nasıl bilemem? Nasıl?
Herobrine, sakin düşünmen lazım.
Evet Herobrine, sakince ne düşünmemiz lazım, hadi. Arkadaşlar, eğer bilmeceyi bizden önce çözebilen varsa yorumlara yazsın, tamam mı? Bilmeceyi çözen herkese kalp atacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bilmeceyi çözen, doğru cevap veren herkese kalp atacağız.
Ama herkes doğru yazsın. Bizden önce bilenler kesinlikle yazsın.
Ya fakir, bir an önce bilmemiz lazım şu bilmeceyi, bir an önce.
Sakin ol. Şimdi sakince ne düşünmemiz lazım. Ve mantıklı olmamız lazım, tamam mı? Bak şimdi. Beyaz bir kağıt denize düşüyor. Ne olur?
Evet, ne olur acaba? Bir dakika fakir, bize rengi ne olur diye sormuyor ki.
Bir dakika. Haklısın zengin. Bize rengi ne olur diye sormuyor. Bize sadece ne olur diyor.
Yani, yani evet buldum. Aynı şeyi düşünüyoruzdur umarım.
Bence aynı şeyi düşünüyoruz Herobrine.
Evet Herobrine, bence de aynı şeyi düşünüyoruz dostum.
<laughs> Beyaz kağıt denize düşerse ıslanır siren kafa. Sadece ıslanır. Oo, olamaz, bildiniz. Şimdilik size lavı vereceğim. Bir daha sakın karşıma çıkmayın, sakın. Tamam, hadi bize lavı ver bir an önce, hadi. Verdim zaten. Ne diyor bu, bizle dalga mı geçiyor? Ha? Lav, lav ne yapıyorsun? Lav, lav. Siz beni kurtarmak. Ben sizi çok sevmek. Siz benim hem öğretmenim hem ailem olmak. Ee, şey, evet Lav, teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Ee, seni gördüğümüze çok sevindik.
Evet Lav, seni gördüğümüze çok sevindik. Bir daha sakın bizden habersiz bir iş yapma.
Evet, fakir öğretmenin doğru söylüyor.
Lav, lav. Ben özür dilemek. Ben sizi sevmek. Bir daha sizin sözünüzden çıkmamak. Aferin Lav, sana bir sarılacağım ha. Gel buraya, sana bir sarılayım ha. Ha, yandım, yandım ya. Olamaz. Hayatımda ilk defa bir duygusal olayım dedim. Onda da yandım ya. Neyse, bunun hıncını siren kafadan çıkaracağım. Siren kafa, güç patlaması geliyor. Herobrine, hayır, hayır. Bunu hak ettin siren kafa.
Aa!